Hiç kucağınızda ölen oldu mu? Hiç size ya da ambulansa saldıran oldu mu?
üç aylık bebek kafa üstü düşmüş yataktan. Anne bunu sonradan fark ediyor.
Yol vermedikleri için yetişemediğiniz hasta oldu mu?
Bir bayan elli beş yaşlarında falan şiddet gördüğü için eşini öldürmüş. Mesela biz bu olay yerine geliyoruz. Şizofreni hastası bizi tehdit edebiliyor. İşte cinlerim var falan tarzında hani müdahalemizi...
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim Ekim. üç yıldır Sağlık Bakanlığı'nda yüz on iki personeli olarak çalışmaktayım.
Meslek hayatınızda en duygulandığınız olay neydi?
Bir tane hastam vardı, yaklaşık bir iki yaşında falan, yanık çocuk. Ee, evde yemek dökülüyor üstüne falan. Neyse biz olay yerine geldik, çocuğu aldık böyle. Ben tabii çocuğa müdahale etmek için çocuğu üzerime aldım böyle. Gereken müdahaleyi yaparken çocuk da inanılmaz derecede hiç ses yok. Yani normalde canı çok acıyor. Ben farkındayım. Yanık acısı çok ileri seviyedir yani. Büller oluşmuş böyle, hani ödemler toplamış çocuğun vücudu artık yani. Seviye ilerliyor. Çok acil şekilde müdahale edilmesi gerekiyor. Ve biz o kremlemeyi yaparken dokunduğumuz zaman aşırı yakar. Onu bütün vücudunuzda düşünün. Bu kremi sürdüğümüz anda çok hızlı şekilde ağrı yapar böyle. Sızlama yapar. Yani normal bir insan, ben bu acıya dayanamam mesela. Çocukta gram ağrı hissi yok. Bana bakıyor sadece. Hep göz kontağı kuruyor. Normalde çocuklarda, travmalarda, ağrılarda falan göz kontağı kesinlikle kurmazlar. Sadece bana bakıyor böyle. Müdahalesini falan yapıyorum. Bir baktım böyle birden elimi tuttu. Elimi böyle öpüyor. Elimi de bırakmıyor. Yani korkuyor, elimi de tutuyor. Yani o gerçekten inanılmaz bir olaydı ya. Mesela bir hasta aldık, işte falanca hastaneye çıkın diye verdiler. İşte olay yerine böyle çok hızlı şekilde intikal ettik. Bir baktık ki yani oranın acil doktoru kapıda karşıladı bizi. Hani acil şekilde alın. üç aylık bebek düşüyor. Ee, kafa üstü düşmüş yataktan. Anne bunu sonradan fark ediyor. Baya sonra, yani bir üç dört saat sonra, hatta hani anne çok anlamıyor. Hastaya diğer anneannesi falan gördüğü zaman hani çocukta bir durgunluk var falan diye hissedip hastaneye getiriyorlar. Niye böyle durgun diye. Yani beyin tomografisine falan gözüküyor bu, röntgenine falan. Ondan sonra normalde yani taş patlasa uçakla indirseniz herhalde o konumdan diğer gideceği beyin cerrahına dört dakikada beş dakikada varması imkansız yani gerçekten. Yani biz kapıyı kapattık, dört dakika sonra diğer hastanedeyiz. Oradaki hastanedeki doktorlar da bizi kapıda karşıladı. Çünkü acil bir hasta, çocuk çok kritik. Mesela Geldik, yani inanamıyorum, diyorum ki nasıl böyle geldik? Sürücü çocuk, o da e, benim kardeşim biraz böyle duygusal. O da böyle gözyaşlarını falan tutamıyor böyle. Biz aldık. Bütün ışıklar diyor yeşil oldu. Hiçbir ışığa takılmadık. Bazen ışıkta kırmızı ışık yanar, önümüzde trafik olduğu için biz oraya geçmekte zorlanırız. Bütün ışıklar diyor yeşildi, yeşil şekilde döndüm hastaneye kadar diyor mesela. Bu gerçekten bir tecellidir yani, ben buna inanıyorum. Hızır Aleyhisselam'ın zuhuru. Pompalı tüfeğe gitmiştim ben mesela. Aileden dört kişi vurmuş çocuk yanlışlıkla.
Nasıl ya? Dört kişi yanlışlıkla mı vurmuş çocuk?
Aynen aynen. Pompalı tüfek, çocuk bilmiyor ki. Yani silahı almış korkutmak için geliyor. Sıkıyor, saçma zaten hani kurşun saçmaları vücutlarına isabet etmiş yani ailedeki herkesi böyle yaralamış. Tabii tabii bazı pompalı tüfeklerde en zorlandığımız durumlardan biri saçma şeklinde tüfek patladıktan sonra içindeki saçmalar yayılıyor. Örnek veriyorum, iki kişi çatışırken aslında çoğu yaralıyı biz bu şekilde alıyoruz. Saçmalar yayıldığı zaman etrafa da yayılıyor ve etraftaki kişilere de isabet ediyor.
En zorlandığınız olay neydi?
Çoğu komşusunun inanmadığı bir cinnet bir bayan elli beş yaşlarında falan artık hani herhalde şiddet görüyormuş. Ee, şiddet gördüğü için eşini öldürmüş. Mesela biz bu olay yerine geliyoruz.
Daha önce hiç cin vakası gibi hadiselere gittiğiniz oldu mu?
Yani aslında trajikomik böyle vakalara gidiyoruz. Yani psikiyatrik vakaların bazılarında oluyor bu. Şizofreni hastası. Bizi şeyle tehdit edebiliyor mesela, hani işte cinlerim var falan tarzında, hani müdahalemizi aksatmak için mi artık bilmiyorum. Gidiyoruz, bazı kişiler hani özel olduğunu falan düşünen kişilere falan da gidiyoruz. Yani trajik vakalarımız, trajikomik vakalarımız diyebiliriz. Bunu artık metafizik bilimcilerine bırakıyorum.
Hiçbir çatışmanın ortasında kaldınız mı?
Benim oldu. Ben gittiğim zaman bir hastam vardı bu şekilde. Hastayı müdahalesine gitmeye çalışıyoruz. Hastaya gidemiyoruz. Olay yerinde en az bir yüz elli iki yüz kişi var. Bunlar çoğu silahlı ve hani gidip bir şekilde hastayı alıp hastanın müdahalesini yapıyoruz maalesef. Hani bu tip olaylar aslında bizim en çok zorlandığımız olaylar. Silahlı ateşle yaralanmalar, darp gibi olaylarda bazen e, çünkü iki taraf da olay yerinde bulunabiliyor.
Normalde size kalsa yardım etmek istemeyeceğiniz birine müdahale ettiğiniz oldu mu?
Meslek etiği açısından bizler olsun, doktorlar olsun her hastaya müdahale ediyor. Kişi geliyor, kurşunlanmış, müdahale ediyoruz. Sonra öğreniyoruz ki bu kişi mesela polisle çatışmış. Biz müdahalemizi yaptık ama hani o kişi aslında belki bir saat önce polisi, belki biz orada olsak bizi tarıyor. Biz olayı daha çok hani olayın iç yapısına bakmadan önce hastaya müdahale yapıyoruz. Ama sonradan duyup da hani duyduğumuz hastalar oluyor maalesef.
Hiç yanan bir cesetle karşılaştınız mı?
Yanan bir cesette karşılaştım aynen bir yangın sonrası müdahalede.
Nasıl müdahale ettiniz?
Yani yanan cesete aslında çok yapılabilecek bir müdahale yok aslında. Hastayı eğer uygun makamlar görürse sevk ediyoruz. Bazen biz, bazen cenaze araçları hastayı alarak naklediyorlar adli tıp.
Öldükten sonra hiç dönen oldu mu?
Müdahale devam ederken dönen hastalar oluyor. Mesela müdahalemiz devam ediyordu bir hastanenin içinde. Yaklaşık bir beş veya altı kez yanılmıyorsam hasta yakınına bilgi değiştiriliyor. Mesela hani hastanız artık eksteniyor, bakılıyor hastanın ritmi var. Tekrar müdahaleye devam ediyoruz ekiplerle beraber, hastane personeliyle beraber. Hasta gidiyor, tekrar dönüyor. Yani bu tip vakalar oluyor bizde.
Yol vermedikleri için yetişemediğiniz hasta oldu mu?
Evet oluyor maalesef. Hastalarımızın tedavisi ve müdahalesi gecikiyor. Bu bir gerçek. Çünkü biz trafikte, aşırı yoğun bir trafikte, özellikle İstanbul trafiğinde trafiği geçemiyoruz aslında ve olay yerlerine geldiğimizde aslında en çok kendimizi anlatamadığımız durum bu oluyor. Yani hep karşılaştığımız durumlardan biri mesela. Biz de bunu çok anlayışla karşılıyoruz. Yani hasta yakının acite olması. Hani ivedi şekilde biri gelsin de hastama müdahale etsin istiyoruz ama İstanbul gibi bir yerde özellikle söylüyorum, trafik olan yerlerde bu müdahaleler çok zor. Özellikle nabzı durmuş hastalarda bizim için gereken en önemli dakikalar beş ile on dakika arasında, ilk beş ve on dakika arasında. Yani bu dakikalar içinde bizim bu hastaya ulaşmamız gerekiyor. Buna da ulaşmamız trafik yüzünden, bazen bazı bilgisiz şahıslar yüzünden, bazen kasti şekilde açılmayan yollar yüzünden biz hastalara gecikiyoruz yani.
Gereksiz çağıranlar olduğunu biliyoruz yüz on ikiyi. Peki en gereksizi hangisiydi?
Yaklaşık ben üç aydır uykusuzluk sorunum var ve bugün uyuyamıyorum diye çağıran bir hasta vardı. Herhalde kendisi en ambulans kriterleri taşımayan hastamızdı.
Hiç size ya da ambulansa saldıran oldu mu?
Ne yazık ki bize ve ambulansa saldırıldığı oluyor. Lokasyonlar değişse de, şahıslar değişse de bu mantalite var ne yazık ki. Bir hastanede kadın doğuma gidecek hasta. Hasta Covid hasta. Hasta yakını özellikle bu hastaneyi istiyor ama bu hastanenin Covid hasta almadığını belirtiyoruz ama kendisi özellikle anlamadı. Yakınları yani akrabaları vardı olay yerinde, birden bize doğru yöneldiler. Ambulansa zarar verdiler. Bize zarar vermeye çalıştılar. Yani özellikle kurşunlama olaylarında falan, halbuki o zarar verdikleri malın yani beytülmal olduğunu, devletin malı olduğunu farkında olmadan ambulansa yönelik çok çirkin olaylar, saldırılar oluyor. Bize yönelik de oluyor. Sözlü veyahut da fiziksel şekilde saldırılar oluyor.
Hiçbir vakaya giderken kaza yaptınız mı?
Evet, yaptım. Gene Nabzı durmuş bir hastaya giderken sol taraftan biz görmedik tabii, sirenle hızlı ivedi şekilde gidiyorduk. O zaman aracın tam ortasına gelecek şekilde araç çarptı bize. Yani o zaman çok zor bir durumda ambulansımız devrilmedi. Yani normalde herhalde yüz araba denesek yüz aracın yüzü de orada devrilecek durumdayken araç devrilmedi. Biz o şekilde yani hafif sıyrıklarla orayı atlattık yani o kazayı. Benim başıma gelen kaza buydu ama maalesef ölümlü kazalarımız da oluyor. Ölümlü kazalar sonucu şehit olan ekip arkadaşlarımız, sağlık personelleri oluyor. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz.
Bu üzücü olaylara karşı nasıl dayanabiliyorsunuz?
Herkesin hayata tutunmak için bir dirayeti vardır tabii. Benim kendi tutunma şeklim herhalde ibadetlerim diyebilirim ya. O olaylardan ders çıkararak, yani gördüğüm şey neydi, hayatımda uygulamamam gereken şeyin ne olduğunu görerek, hayatına da yansıtarak bu şekilde tutunabiliyoruz yani.
Hiç kucağınızda ölen oldu mu?
Hastayı biz naklediyoruz, böyle sedye var. Sedye alacağımız sırada hasta o anda kucağımda öldü sayılır hani tabiri caizse. Bu tip hastalarımız oluyor. Bu tip hastalar aslında bir iki saniyelik bir şok ardından gereken müdahaleyle durumu düzeltmeye çalışıyoruz ama gerçekten e, o da çok kritik bir durum. Yani böyle hastanın aniden sizle yürürken gelip ya da sizden konuştuğu sırada, yani ben bu olayla da vardı yani konuşuyorduk bir teyzeyle böyle. Kendisinden bahsediyordu, çocuklarından işte, hatta hani ileri yaşta olmasına rağmen hayallerinden falan bahsederken birden nabzı durdu ve hasta orada müdahale ettik. Ama hasta dönmedi. Yani bu da ciddi bir durum. En aklımda kalıcı şey hani intihar girişiminde bir arkadaş vardı. Yani bir yirmi yirmi iki yaşlarında genç bir çocuk falan. Yani işte olay yerinde yaralı şekilde duruyor. Yani müdahale yapılsın istendi ama hasta bir anda yani yaralı iken ben atlayacağım diye yani balkona çıkıyor. Ben atlamak istiyorum diyor. Orada yani hani bizim bekleme gibi bir durumumuz olmuyor. En doğru iletişimi belki de bir şans mı diyelim bilmiyorum ama iletişimi kurarak hastayı vazgeçirdik. Hasta geldi, müdahalesini yaptık.
Keşke şu olayı yaşamasaydım diyeceğim bir olay oldu mu?
Bazı vakalarla karşılaşıyoruz biz. Yani bunu görmeseydim keşke diyebiliyorsunuz. Bazen cinnet durumları oluyor, cinayetler, bazen maalesef istismarlara gidiyoruz. Hani bu olayı görmeseydim keşke diyebiliyorsunuz. Çünkü bizim de bir hayatımız var. Biz de normal kendi hayatımıza devam ediyoruz. Çoğumuzun abilerimizin, ablalarımızın çocukları var. E, hayatımız var. Mesela ben evliyim, eve dönüyorum o hastadan sonra. İnsan biraz o karmaşayı yaşıyor yani, örnek veriyorum. Bazı hastalarda, vakalarda keşke bu vakayı görmeseydim diyebiliyorum.
yüz on iki arandığında ilk neler denmelidir? Dikkat edilmesi gereken bir şey var mı?
E, yüz on iki arandığında en önemli şey hasta yakınının veyahut da arayan kişinin sakinliğini koruması. Yani sakinliğini korudukları zaman Ekiplerimize ve çağrıyı alan veri girişçi arkadaşlara çok yardımcı oluyorlar. Ve en önemli şey olay yerinde etkin doğru bir adres vermek. Yani adres doğru verildiği zaman bizim o hastaya varmamız, ulaşmamız çok daha kolay ve hastanın tedaviye ulaşma süresi çok daha kısa oluyor.
Hayalhanem hakkında ne söylemek istersiniz?
Hayalhanem gerçekten çok güzel, çok başarılı. Hem arkadaşlarım hem aile bireylerimin böyle tavsiyesiyle yakından takip etme gibi bir fırsatım oldu. Gerçekten çok güzel, insanların hayatına dokunduğu yerleri görmek, insanların o birebir hayatındaki o değişimi görebilmek, kendi hem yakın arkadaşlarım olsun hem aile bireylerimde olsun. Çok güzel bir durum. Hayalhanem'in özellikle mesela İstanbul'da geçirmeye çalıştığı bir projesi, yani bunu duydum, çok güzel bir proje mesela. Gerçekten Hayalhanem insan hayatına güzel bir uhde bırakıyor. Arkadaşlarımız olsun, bizler olsun. Güzel bir yol. Umarım bu yolda hani hepimiz gitme dirayetinde oluruz.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.